Aklınızdaki kişiler ve sizin hakkınızdaki düşünceleri nedir ona bakacağız. Bu arada saçlarıma ne sürdüm biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer bitlenmezsem iyidir. Mayonez. Mayonez sürdüm saçıma. Krem gibi. Baslıyormuş. Bakalım. Ya bitleneceğiz ya besleneceğiz. Hangisi olacak bilmiyorum. Şimdi aklınızdaki kişilere bakalım bir. Onların enerjileri kolektif nasıl? Benimkisi böyle işte delice bir enerji. Mayonezli enerjilerdeyim. Arap yağı bol bulunca mayonez orasına burasına sürermiş. <laughs> Öyle miydi? Arap mayonezi bol bulunca orasına burasına sürermiş. Neyse. Aklınızdaki kişi sizi sonsuza dek hayatında istediğini bilin. Aranızda bazılarınızın sessizlik, iletişimsizlik olabilir. Aynı evde yaşamak isteyebilirsiniz. Bu kişi size önceden dürüst olmamış olabilir. Fakat sizi hayatında sonuna kadar istiyor. Size dürüst olmamasının sebebi çünkü sizi kaybetmek istemiyor ve tilkiliklerle ve kurnazlıklarla sizi hayatında tutmak için planları ve projeleri olduğunu düşünüyorum. Peki sizi kaybetmek istemeyen bu aklınızdaki kişi ne yapabilir sizi hayatında tutmak için? Kendisi ya evlidir ya hayatında başkası vardır. Ya da sizin etrafınızda çok fazla hayranınız vardır. Ve sizi kendisinden daha üstün veya daha güçlü görüyordur. Ya da sizin maddi durumunuz daha iyidir. Bakın bütün versiyonları söyledim. Böyle olduğu zaman özgüven eksikliği yaşıyorsa karşıdaki insan sizi kaybetmemek için maalesef bazı tilkiliklere başvurabilir. Eğer bayansanız hamile kalmayın, dikkat edin. Eğer ki erkekseniz yine aynı şey olabilir. Böyle bağlayabilir. Başka nasıl bağlayabilir sizi? Yani bebekle bağlayabilir ya da sizi bir şekilde ikna edip nikah masasına oturtabilir. Eğer hayatında biri varsa, evliyse nasıl yapabilir? Bebek olabilir ya da ne bileyim başka bir şey olabilir ya da üstünüze bir ev alabilir ya da bir araba alabilir sizi bağlayabilmek için, ama bir şekilde sizi elinde tutmaya çalışacak. İstemiyor gitmenizi. Peki, neyse bakalım başka neler olabilir. Bütün tilkiliklerini saydım. Onun için bir yıldızsınız. Aynı zamanda yıldızı çok severim. Biliyorsunuz Sirius, Kur'an-ı Kerim'de geçen Davut yıldızı, Sirius yıldızı. Ve bu yıldız Gökyüzündeki konumu nasıl çok iyi bilirsiniz ki o konum benim burada şuraya kadar komple var. Benlerle böyle nokta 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 şuradan bir başlıyor şuraya kadar komple Davut Yıldızı. Şimdi Davut Yıldızı aynı zamanda sizin şans ve herkes tarafından sevilen, sayılan ve saygıdeğer bir kişi olduğunuzu gösterir. Şimdi bu kişi sizi böyle görüyor. Diyor ki benim için çok değerli, herkes için çok değerli, sayılan, sevilen de bir insan. Ve böyle bir insan benim hayatımda olması gerekiyor ve ben böyle bir insanı kaybetmek istemiyorum dediğini düşünüyorum. Evet, beni demek ki güzel ruhlar dinliyor. Kötü kalpli, art niyetliler dinlemiyor demek ki. Çünkü onlar hemen yorumlara geliyorlar. Engelliyorum zaten direkt. Değerli köpüşüm Markus'umun ısırdığı güzel kart. Ağaç kartı. Psikolojik olarak hem sağlık konusunda iyileşmenizi gösterir, hem de köklü bir ilişki yaşayacağınızı gösterir, hem de kökleneceğinizi gösterir. Yani ağaç her zaman sizin hayatınızda köklü değişimleri ve köklü güzellikleri getireceğini söyler. Ne kadar doğru söylemişim. Ne kadar doğru söylemişim. Çok mutlu oldum. Sevgiyle alıp kabul edin. Lütfen takip etmeyi de unutmayın. Hele hele YouTube kanalı. Ay ben dünkü videoları YouTube kanalına attım mı? Atmadım herhalde. Bir kontrol edeyim. Özür dilerim. Arkadaşlar. Aşıksınız. Seviyorsunuz. Seviliyorsunuz. Çok güzel. Ve kısmetlerinizin arttığı, bolluk bereketin arttığı bir dönemden geçiyorsunuz. Üçüncü şahıslar hayatınızdan çıkıyorlar. Tutku sizin hayatınızda baki kalacak. Bu ilişkinin otokontrolünü bu kişi eline almak istiyor. Aileye rağmen, engellere rağmen. İlişkinin otokontrolü de elinde tutmak istiyor. Ya ben ne kadar kartlarımla uyumluyum. Ya ben ne kadar bu kartlarla uyumluyum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Hadi bakalım. Sevgiyle aldım, kabul ettim yazın. Kalp ve evlilik kartı ortasında da ben. Nasıl güzel oldu. Görüyorsunuz mu? Bu videoyu burada bırakıyorum. Sevgiyle alıp kabul edin. Lütfen beğeni ve takip eden ya da yorumunu yapan, en azından beğenisini ve yorumunu yapan bütün güzel ruhlara hediyem olsun. Bu enerji hayatınızda aktifleşsin inşallah. Gönderdim güzel enerjiyi. Harika oldu. Şimdi bir de dilek tut yapalım. İsterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Dileğinizi tutabilirsiniz. Sonrasında da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben dileğinizle alakalı kartlarınızı hemen seçmek istiyorum. Bakalım ne gelecek. Önce bir tane geçiyor içimden. Bakalım ne gelecek. <gasps> Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet.
Bakın, lütfen takip etmeyi unutmayın. Bu enerjiyi hayatınızda aktifleştirin. Canan Demir imzasını attı bugün. Sizleri seviyorum. Çok ama çok seviyorum. En kısa zamanda canlı yayın açacağız. Annem iyileşiyor artık. Sağlığına kavuşuyor. Benim enerjim yerine geldi. Geldi de geldi. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Evetle birlikte gönderiyorum sizi. Evet, evet, evet. Sizleri seviyorum.